Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Hello Neighbor ne zaman çıkıyor? Hello Neighbor sadece Rusça mı? Hello Neighbor çıkmayacak mı? Alpha 4 çıkıyor mu? Bu soruların bütün cevabı bu videoda arkadaşlar. Hello Neighbor'ın geliştiricileri Tiny Build birkaç görsel yayınladı yeni. Birkaç resim paylaştılar, bir tane küçük video paylaştılar, 3 tane bilgi verdiler. Hello Neighbor'ın Alpha 4 sürümü hakkında. Biliyorsunuz 1 çıktı, onu oynadık, bitirdik. 2 çıktı, onu da bitirdik, 3'ü de bitirdik. Şimdi 4'ü bekliyoruz. Ama 4'ü çıkartmaları bayağı uzun sürdü. Çünkü büyük bir güncelleme yaptıklarını söylüyorlar. Yani oyun hemen bitmeyecek. Şimdi oynuyoruz, 1'i oynadık, hemen bir 15 dakikada bitti. 2 yarım saatte bitti. 3 45 dakikada bitti işte. Böyle böyle süreyi arttırarak çıkıyorlar. 4 de bayağı bir uzun sürede bitecek diye söylüyor insanlar. Bilmiyorum öyle olacak mı? Böyle bir kolaj resim paylaşmışlar. Dörtlü bakın. Resimlerde Rusça yazıyor. Yani bunun anlamını bilmiyorum. Şimdi bir tane ben de çeviri uygulamasıyla çevirmeye çalışacağım. Bir dakika. Şu Google'ın çevirisi var ya.
A few moments later.
Yapamadım. Neyse boş verin. Zaten ben Rusçam fenadır. Yakında çıkacak yazıyor. 4 farklı yerde bence bu şeyi ifade ediyor olabilir yani. Oyun içinde 4 tane zaman dilimi yaşayacağız. Sabah, öğlen saatleri, böyle güneş batmasına yakın, bir de geceyi yaşayacağız diye düşünüyorum. Çünkü hepsi aynı görseller, sadece arka plandaki ışıklar değişmiş yani. Oyunun ışıklandırmasını değiştirmişler. Bu resmi daha yeni yayınladılar. İçinde birkaç öge barındırıyor dediler. Yok ne bileyim süt kutusunda bir şey yazıyor falan diyenler var. Oradan bir mesaj veriyor diyenler var. Bu resimde de komşunun duvarının neden açık olduğu, evinin yarısı neden yok. Yani o da oyunla alakalı bir şey herhalde. Boşuna paylaşmazlar yoksa bir görseli. Oyunun Steam sayfasına baktığımız zaman da oyunun çıkış tarihi 2017'nin yazı olarak gösteriyor. Bazıları da diyor işte Mayıs'ın başında çıkar. İşte Mayıs'ın sonunda Haziran'ın başında çıkan diyen var. Mayıs'ın başını bekleyen var. Bunlar da işte bakın son paylaştıkları görselde yakında yazmışlar. Yakında. Yani yakın. Onlara göre yakın ne ifade ediyor bilmiyorum ama yakındaymış yani. Son olarak da şöyle bir GIF paylaştılar. Bir GIF resmi paylaştılar. Bütün Paskalya yumurtalarını bulabilir misin diyor. Mesela bakın asansör veya merdiven de olabilir, bilmiyorum. Ondan sonra dışarıya baktığımız zaman aşağıda bir ev var. Onun yanında böyle değişik bir enkaz gibi bir şey var küçük. Elinde şemsiye gibi bir şey tutuyor yani. Bu bizim karakterimiz. Neden öyle bir şey tuttuğunu bilmiyorum. Arkada bir yerleşim yeri daha var. Gidiliyor mu bilmiyorum yani. Eski oyunlarda da vardı ama gidilmiyordu. Yapmışlardı bakın. Hatta böyle hani hile kullanıp mezarlığa falan gitmiştik. Yani oyun haritasının dışına çıkmıştık verilen sınırların. Orada koymuşlar ama oralara erişemiyorduk. Yani muhtemelen onları açacaklardır onlara erişimleri. Şu aşağıda da bir tane ray var. Rayın içinde tren var. Yine onunla alakalı oyun içinde bulmacalar falan olacaktır illaki. Paskalya yumurtası falan göremiyorum.
Birisi bekleyemiyorum demiş, çok heyecanlıyım falan demişler işte. Adamın teki de demiş ki sabah farklı ağaçlar, altın elma süpermarketi, şemsiye, trenler geri döndü demiş ve çalışan bir asansör demiş. Yani adamın gördükleri de bunlarmış. Biz de onların hepsini fark etmiştik zaten. Burayı fark etmemiştim. Burayı da fark ettim ama yani altın süpermarket ne onu bilmiyorum. Şurada da bir şeyler var. Yine böyle evin içinde yapılar var. Şurada bir kule gibi bir şey var küçük. Şimdi anladım. Bunlar Paskalya yumurtası derken şeyden bahsediyorlarmış. Oyundaki yenilikleri görebiliyor musunuz? Birkaç küçük yeniliği orada görebiliyor musunuz bütün yenilikleri diye onlardan bahsediyorlarmış. Adamın teki de bu bir oyun, Paskalya yumurtası değil ki falan demiş. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.